Diyanet Seni olarak iki bin yirmi beş Aile Eylem Planımız çerçevesinde panel, kitlesel basın açıklamaları, imza kampanyaları yapacağımızı daha önce duyurmuştuk. Bugün burada Aile Eylem Planımız çerçevesinde Büyük Aile Platformu'nun başlatmış olduğu imza kampanyasına destek vermek amacıyla seksen bir ilimizde yapacağımız basın açıklamaları ile start veriyoruz. Çocuk istismarı, cinsel taciz, cinsel saldırı, şiddet, cinayet, çarpık ilişkiler ağı ve daha birçok tahrip edici unsur ile doldurulmuş gündüz kuşağı programlarına karşı gerekli tedbirlerin alınması ve yayından kaldırılması için seksen bir ilimizde eş zamanlı gerçekleştirdiğimiz kitlesel basın açıklamaları ile imza kampanyamızı kamuoyuna duyuruyoruz. Toplumumuzun en kıymetli hazinelerinden biri köklü ahlak anlayışımız ve iffet merkezli hayat tarzımızdır. Ne var ki günümüzde bazı medya yayınlarında bu değerlere zarar veren içeriklerin artması endişe verici bir boyuta yol açmıştır. Özellikle gündüz kuşağında yayınlanan bazı televizyon programlarında çocuk istismarı, cinsel saldırı, aile içi şiddet, cinayet, çarpık ilişkiler gibi hem insan fıtratına hem de toplumsal yapımıza aykırı konular olağanlaştırılarak kamuoyuna sunulmakta, böylece vicdanları yaralayan içerikler normalleştirilmektedir. Bu tür yayınlar yalnızca bireyleri değil, toplumun bütün dokusunu derinden etkilemektedir. Aile kurumu zedelenmekte, çocuklarımızın ve gençlerimizin masum dünyası telafisi güç biçimde kirlenmektedir. Medyanın bu yöndeki etkisi kötülüğü meşrulaştırmakta, şiddeti, iftirayı ve sapkınlığı sıradanlaştırmaktadır. Her türlü şiddet unsurunun yer aldığı bu programlar şiddeti özendirici, normalleştirici ve izleyicilerin şiddete, çocuk istismarına duyarlılığını körelten biçimde sunulmaktadır. Toplumun özellikle de gençlerin ve çocukların değerler sistemini, sosyal ilişkiler kurma becerilerini ve psikolojilerini derinden yaralayan bu programların olumsuz etkilerine karşı gündüz kuşağı programları yayın etik ilkeleriyle de çözüm sağlanmamaktadır. Bu yayınları gerçekleştiren birçok ismin sözde adalet savaşçısı, toplumun belli kesimlerinin yozlaşmış, devlet sisteminin ise iflas etmiş gösterilmesi kabul edilemez. Herhangi bir fayda üretmeyen, toplumu olumsuz etkileyen bu yayınlara derhal son verilmelidir. Medya kuruluşlarının ve içerik üreticilerinin taşıdıkları sorumluluğun bilincinde olarak yayın politikalarını toplumun ahlaki, kültürel ve manevi değerlerini destekleyecek şekilde belirtmeleri büyük önem arz etmektedir. Yayıncılık, insan ruhunu kirleten değil, insana değer veren iyi örnekleri görünür kılan ve bir görev üstlenmektedir. Bu noktada ailelere de önemli sorumluluklar düşmektedir. Evlerimizi zararlı içeriklerden korumak, çocuklarımıza bilinçli medya kullanımı konusunda rehberlik etmek, onların izledikleri ve dinledikleri içerikleri takip etmek ebeveynlik sorumluluğumuzun bir parçasıdır. Medya okuryazarlığını teşvik etmek ve çocuklarımızı bu alanda donanımlı bireyler olarak yetiştirmek, onları geleceğin güçlü ve sağduyulu fertler haline getirecektir. Ayrıca bireysel çabaların ötesinde geçerek top, toplumsal farkındalık oluşturmak da hepimizin görevidir. Ahlak temelli bir aile ve toplum için sorumluluk taşıyan sivil toplum kuruluşlarının çalışmalarına destek vermek, bu alandaki etkinliklerin çoğalmasına katkı sağlamak ve bilinçli bir kamuoyu inşa etmek, zararlı içeriklerin etkisini azaltmak da hayati bir rol oynamaktadır. Unutulmamalıdır ki kolektif bilinç olmadan bireysel çabalar sınırlı kalacaktır. Toplumu bir bütün olarak korumanın en etkili yollarından biri sivil girişimlerle birlikte hareket etmektir. Kadim aile değerlerimizin korunması, çocuklarımızın psikolojik olarak sağlıklı yetişeceği bir ortamın oluşması ve güvenli bir toplumun inşası için ekranlardaki çürümeye son vermek zorundayız. Diyanet Sen ailesi eylem planı çerçevesinde yürüttüğümüz kampanyamızı Büyük Aile Platformu'nu da aynı minvalde başlatmış olduğu imza kampanyasına destek vererek devam ediyoruz. Bu vesileyle aziz milletimizi bu imza kampanyasına destek vermeye çağırıyoruz. Katılımınız için hepinize teşekkür ediyor. Rabbimden aile ile ilgili atılan her hayırlı adımı bereketlendirmesini diliyorum.